Ayarlara gir. Setting. Gameplay. Show Network. Nerede lan? Show Damage var. Show Recovery. Player. Delay olduğu zaman diyor, bunu always yapalım. yüz on şu anda. Aynen. Sabit yüz on şu anda. Peki burada aldığımız F P S'i gösteriyor mu? Game Center'dan mı? Nerede Game Center'ı? Game Center'ı My Games'ten. İndirme hızı. Görüntülemeler. Oyun ve indirmeler. Geç. Sistem. Oyun sırasında F P S'i göster. Aynen. Tamam.